İçça öğretmenim.
Çiku? Neredesin sen?
Öğretmenim.
Hmm. Öğretmeninize saklambaç mı oynuyorsunuz? Hadi hemen ortaya çıkın.
Öğretmenim, öğretmenim.
Öğretmenim hadi gel gel gel.
Hadi ama
Hadi gel öğretmenim.
Durun, durun.
gelsene, gel hadi.
Hadi öğretmenim ne
Dursanıza
Hadi gel.
olur.
kitaplarım düşecek,
Hadi
Gel hadi, gel
yapmayın.
öğretmenim. Hadi ama.
öğretmenim. Hadi gel öğretmenim.
Tamam.
Burası hem kitapların evi hem de oyuncakların.
Gel öğretmenim, gel.
Bak hem yemek de yeriz sonra.
Hadi öğretmenim oynayalım.
Çok eğleneceğiz öğretmenim.
Burası hem kitapların evi hem de oyuncakların.
Çok eğleneceğiz inan bize. Harika bir yer burası.
Hadi gidelim öğretmenim.
Hadi.
Hem yemek de yeriz, çok eğleneceğiz.
Hadi öğretmenim. Hadi ne olur bizi kırma öğretmenim.
Gel hadi. Hadi gel öğretmenim.
Lütfen.
Bu oda öğretmen hanımın. Tabii okul büyük olunca sorumluluk da büyük olacak. Çocuklar, oyun oynamak ister misiniz?
Evet.
Hadi o zaman.
Yaşasın.
Yaşasın.
Damini okuluna hoş geldiniz. İki üç güne duvarlar tamamlanacak Ichcha. Ve sonra bu levha şuraya asılacak. Dün bana bir şeyler söylemiştin. Seni neyin mutlu edeceğiyle ilgili. Bunu bilmiyordum. Çünkü bir an için oradan çok uzaktaydım. Ama kuklaları, hikayeleri ve mutlu çocukların yüzlerini gayet iyi hatırlıyorum. Bu İçça'mın mutluluğu. Ve bu benim İçça'mın hayali.
Çok haklısın Veer. Bir an için çok uzaklaşmışsın. Öncelikle senin söylenmeyenleri de anlaman gerek.
Ama sen, sen şu anda beni hem dinlemiyorsun hem de anlamıyorsun. Ben mahallemde küçük bir okul istemiştim. Oysa sen her şeyi tamamen değiştirdin. Kaç gündür bir kez olsun küçücük bir küçücük bir meseleyi konuşmak istiyorum. Ama sen, sen kendinle çok meşguldün. Sana sadece şunu sormak istiyorum. Benden ne istiyorsun?
Seni mutlu görmek istiyorum ben.
Veer, bu okul benim hayalimdi. Ve her şeyde karşıma sen çıkıyorsun. Hem, hem eğer yardım isteseydim ben babamdan isteyebilirdim. Neden küçücük bir meseleyi anlayamıyorsun? Benim ailem benim dünyamdır. Kimse beni dünyamdan alıkoyamaz. Dünya yerinden oynasa bile Tapu'nun üzülmesini istemem. Bütün dünyam yıkıldı Veer. Şimdi kim mutlu oldu ki söyle. Söyle Veer, ben nasıl mutlu olabilirim? Hadi seni dinliyorum.
Senden kimseyle olan bağını koparmanı istemiyorum ki Ichcha. Sadece benimle olan bağını koparma, bu bana yeter. Aşkımıza ihanet etmeyelim lütfen.
Veer, benim saadetime giden yol nasıl Tapu'nun gözyaşlarıyla yıkansın? Veer, bu eşsiz hediyen için çok teşekkür ederim sana. Ama aslında çocukların bu, bu binaya ihtiyaçları yoktu. Çünkü mahallenin bahçesi Damini okulu için yeterliydi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।